Cevat Şakir bin dokuz yüz on bir yılında Afyon'daki babasına ait çiftlikte babasını öldürdüğü iddiası ile tutuklanır ve idama mahkum olur. İddialardan bir tanesi de Şakir Paşa'nın gelini Agnezya ile yaşadığı ya da zorla yaşamak istediği bir ilişkiden dolayı Cevat Şakir'in babasını öldürdüğüdür.
Cevat bana bu olaydan sadece bir kez söz etti. Ben o günden bugüne inanmadım Cevat'ın cinayet işlediğine. Hatta size bir şey anlatayım. İstanbul'da otururken bir gün yüzü sapsarı eve geldi. Yolda bir tramvay kazası görmüş. İhtiyar bir adam ezilmiş. Bütün gün içi bulandı ve kustu. Çok tedirgindi. Bana dedi ki ya Hamidiye, yabancı bir insan için bu kadar tedirgin olan insan nasıl olur da babasına kıyar? Bu olacak iş mi? Cevat'ın o anlatışını ve üzüntüsünü yakından gördüğüm için hiçbir zaman babasını öldürdüğüne inanmıyorum.
Haruncum, bu e, olay yıllar önce, yıllar önce olmuş bir olay. Çok sevdiğim iki insanı ilgilendiriyor. Biri dedem, biri babam. Bazı kişiler bunu e, magazinsel bir olay olarak kullanmaya çalıştılar. Halikarnas balıkçısı magazinsel bir insan değildir. Herkesin bunu bilmesi lazım. Benim e, kuzenim de dahil, herkes de dahil.